Adı Afet. Aslında her gittiği okulda öğrencilerinin taktığı isimle... Doğa Afet! Eğitimci bir ailenin eğitimci kızı olarak yetişti. Yerli malı, yurdun malı herkes alıp kullanmalı. Anne ve babasını bir trafik kazasında kaybedince küçük kardeşi Kerem'in sorumluluğunu almak da Afet öğretmene düştü. Kim seni döndürüyor? Bakan Kerem. Seni sınıfta bırakıyor. Anadolu'nun her köşesini gezdiler küçük kardeşiyle. <laughs> Lojman burasıdır öğretmen hanım. Ve her gittiği yerde evlenmek isteyenler oldu Afet öğretmenle. Ama o kardeşine tokat attığı için hiç affetmediği Tekin öğretmeni asla unutamadı. Öğrettikçe öğrendi. Ezberci değil, yaratıcı eğitimden yanaydı. devre dili her yerde başına bela açtı. Ve bu nedenle son sürgün yeri İstanbul Rıdvan Kanat Lisesi oldu. Hepiniz sınıflara daha çok eğleneceğiz bu okulda.